Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Esaret dizisini sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Herkes Orhun ve Hira'nın artık evli ve mutlu görmek istiyordu. Nihayet güzel çiftimiz evlendi ve biz de sizlerle yepyeni kamera arkasından gelen görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.